İlk trimester belirtileri ve çözümleri. Sabah bulantısı belirti, sabahları mide bulantısı ve kusma. Çözüm. Hafif atıştırmalıklar, çay veya kraker gibi hafif gıdalar tüketmek, yataktan yavaşça kalkmak. Yorgunluk, belirti, ani ve şiddetli enerji düşüşleri. Çözüm, düzenli aralıklarla kısa dinlenmeler yapmak, yeterli ve kaliteli uyku almak. Meme hassasiyeti, belirti, meme uçlarında hassasiyet ve büyüme. Çözüm, destekli sutyen kullanmak, duşta ılık suyla yıkamak. Sık idrar ihtiyacı, belirti. Sık sık tuvalete gitme ihtiyacı. Çözüm, sıvıları gün boyunca dengeli bir şekilde içmek, gece içilen sıvı miktarını azaltmak. Mide ekşimesi, belirti, mide asidinin yemek borusuna geri kaçması. Çözüm, küçük öğünler halinde yemek yemek, aşırı baharatlı veya asidik yiyeceklerden kaçınmak. Koku duyarlılığı, belirti, normalden daha güçlü koku algısı. Çözüm, kötü kokuları önlemek için maske kullanmak, güzel kokuları kullanmak. Baş ağrısı belirti, sık sık baş ağrısı yaşamak. Çözüm, yeterince su içmek, kafein alımını sınırlamak. Kabızlık, belirti, sindirim sisteminde yavaşlama. Çözüm, bol lifli gıdalar tüketmek, yeterli su içmek. Her hamilelik farklıdır, bu nedenle belirtiler ve çözümler kişiseldir. Ancak herhangi bir belirti endişe verici ise veya ciddi bir rahatsızlık yaratıyorsa doktorunuza başvurmalısınız. Sağlıklı bir hamilelik dönemi geçirmeniz dileğiyle.